Sıcak bastı.
Dur dur.
Ya bu görüntü kalitesi niye böyle ya?
Ya harbiden ben de anlamadım ya. 720p oğlum. Bunu bir yenileyelim ya. Bu internet...
Şeyden dolayı o.
İnternet
Aldığı videoyu... Senlik değil ya. Videoyu alırken çocuk galiba 160p'de almış.
Biz teşekkür ederiz Melsacım. 20. video olmuş harbiden ha.
Bana sıcak bastı.
Bizlik değilmiş.
Efe gel buraya, sıcak bastı ne demek?
Ama adama sıcak basmış amına koyayım. Az insaflı ol ya.
Tutkulardan intihar, günlerden çarşamba ve ölmekten bir sayfa.
Ben anlamadım ne olduğunu.
Ben de
Sen benden daha gençsin, anlamışsın.
Geri al.
Biraz daha bakayım.
Ha.
Şuradaki yazı galiba yakalamamız gerekiyor.
Ne yapıyorsunuz ank müptezelleri? Memo halı saha ayarlayak AQ.
Çarşamba ve ölmekten bir sayfa.
Ağlamamı durduramıyorum.
Neden?
Çünkü çok fazla ağladığım için.
Çocuk ister misin? Düşünüyor musun?
Bu tatlılıkta mı?
Yani artık nasıl olacağını bilemeyiz. O olduktan sonra göreceğim bir şey.
İsterim ama 30'dan sonra.
30'dan sonra. Kesin kararın mı?
Kesin.
Öyle şey demiyorsun yani. Hani bir gün karşıma biri çıkar falan.
Sekmez. Ya belli olmaz.
Sen şu an 22 yaşındasın değil mi?
Belki 25'te de olur. 21.
Daha 22 olmadın mı? Kaç, hangi ay doğmuşsun?
Aralık 25.
Aralık 25. Sen bayağı 2000'lisin.
Hı hı. Evet, 5 günde işte 99.
Tamam.
If you don't like me, bitch, fight me, bitch. If you don't like me, bitch, fight me, bitch.
Okay, dude, would you rather have 30
Sen hangisisin bunlardan? Işık yanmadan kendini karşıya atar mısın?
Işığı beklerim.
Yoksa önce sağına sonra soluna sonra bir daha sağına.
Yerine göre.
Pardon. Önce soluna sonra sağına sonra tekrar soluna bakıp mı geçersin?
Yol 3 şeritliyse önce sağıma sonra soluma sonra bir daha sağıma bakıp geçerim.
Niye sağına bakıyorsun ki iki kere?
Önce soluna bakarsın.
Evet.
Şimdi kendini bu ışıklarda düşün.
Işıklardayım.
Sağına niye bakıyorsun ki?
Belli olmaz, bir şey gelir belki.
Araba sağdan geliyorsa şerit sadece
Motorcular ters yönden geliyor ya.
Tamam, hayır.
sağdan.
Önce sola bakarsın, arabalar durdu mu diye.
Evet, evet, önce sola bakarım zaten.
Sonra sağa bakarsın, ters yönden gelen bir manyak vardır belki diye.
Evet, sonra bir daha sola.
Sonra bir daha sola bakarsın, dersin acaba ışık söndü mü amına koyayım ben sağa bakarken tarzında.
Evet.
Sonra karşıya geçersin.
Evet, öyle demedim mi?
Önce sağıma, sonra soluma, sonra tekrar sağıma dedim.
Yanlış söylemiş.
$30 million or 30 million loyal friends? Easy, 30 million loyal friends.
30 milyon dolar.
Why? I just ask each of them to give me $5 and they're loyal, so they'll give it to me.
Az siktir.
Then I'll have 150 $5 friends.
Bir dakika, ne?
Million
30 milyon dolar mı yoksa 30 milyon sadık arkadaş mı tercih edersin?
30 milyon sadık arkadaş.
Tabii ben de öyle tercih ederim.
loyal friends.
Burada 30 milyon doları alan maldır bence.
Bence de.
Çocuğun mimiğine tek tilt olan ben miyim?
Easy, 30 million loyal friends. Why? I just ask each of them to give me $5 and they're loyal, so they'll give it to me. Then I'll have 150 million at that point. Oh. Then I'd run for president. Boom, 30 million votes already. Ah, good point.
Direkt olursun bu arada.
Then I would
Tabii yakın arkadaşlarına bir de desen ki siz de çevrenizden iki kişiye bana oy verdirin.
30 milyon oyla.
Etti 90 milyon oy.
Bitti. Hocam bitti.
start a business like a chocolate factory or something, because I already have 30 million customers.
Trendyol kaydır linki.
You've really thought about this, haven't you? Then sell the chocolate at $1 each and ask my loyal friends to buy one piece of chocolate every day. That's $30 million a day. Oh my God.
Bankadan kredi çektim, bu paraları yedin dediniz, öyle mi?
Evet, hiçbir zaman bana da söyleme. Bana dedi sen 1,5 milyar, 1,5 milyar kredi kartı çektim. Peki sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal çocuklar açtı. Sen para vermiyorsun. Sana tüp, mutfak tüpü bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini iman.
Efendim?
Bu tarzda canlandırmaları komik buluyor musun?
Hayır. Bayağı sıcak.
Sen direkt videoya mı güldün?
Küfürüne güldüm.
Yani videoya güldün.
Küfürüne güldüm.
İşte ay videodaki kadının küfürüne güldün.
Evet, video kadın küfürüne güldüm.
Yani canlandırma kısmı seni hiç çekmedi.
Hiç.
O, bu arada canlandırmayı yapan kız bizim chatte.
Hı hı. Doğrudur. Saygılar, respect. <laughs> Ezberlemesine respect.
Şaka şaka, şaka yapıyorum.
<laughs>
Sene kimseler girmez arama.
Çok iyi.
144 km bir şeyler yaptım gene.
Karşıya böyle geçerim.
Kimlerin kimlerin deme. Oluyorum her gün meme. Ya doymuyorsun aslında.
What is your comfort random obscure YouTube video?
Sta nevicando tantissimo.
Vai Pancino, fatti una corsa.
Dogecoin.
I got a small waist, pretty face with a big.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Kahverengi iki kapaklı, üstünde sarı dediler, yanında 42 tane fotoğraf var. Altında mor var, ışıklandı mor. Üstünde bir de altında gri tight var. Sizin yüzünüzden göt ışığı şey bakıyorum.
Saniyeydi o, tanıyor musun?
Çeken mi TikTok?
Soldaki.
Hayır, tanımıyorum.
Saniye kanalını biliyor musun YouTube'daki?
Bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Oğlum sen nasıl gençsin ya?
Oha
Ne videoları çekiyor?
Saniye.
Sen bu kanalı bilmiyor musun şimdi?
Bilmiyorum.
Şu 202 saniyede Among Us, 222 saniyede Valorant.
Ha. Biliyorum da.
Bak sesi dinle.
Karşılaşma bulundu.
Önce kör oynadık.
Let's look at the fun.
Oyunda niye böyle bir şey var?
Duydun mu? Bak ses aynı. Anla diye yapıyorum.
Işıklandım mor. Üstünde bir de altında gri tight var. Sizin yüzünüzden göt ışığı şey bakıyorum.
Come te viene in capo di I love you.
Yani hayatı çok
Anlamsız buldum bu videoyu.
Ben de. Sadece koşuyor orada.
Ördeğin köpek olarak yaptığı hiçbir şey yok.
Hiçbir şey
Havlamaya falan çalışsa belki ilgimi çekebilirdi.
Doğru.
Ne diyorsun bu konuda?
<laughs> Ben gideceğim şimdi.
Sevmem.
Tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Doktorlar Kutsi.
Hayır.
Doktorlardaki adam.
Kutsi değil.
Yok artık. Tanımıyor musun?
Tanımıyorum. Kutsi değil ama kim olduğunu bilmiyorum ama Kutsi değil.
Tamam, Kutsi değilse kim?
Ama ölümden de çok korkarım.
Show your baby as a newborn versus now.
Ne dediğini duyamadım.
Ama ölümden de çok... Yani hayatı çok sevmem ama ölümden de çok korkarım.
Show your baby as a newborn versus now.
Oha! Ne kadar güzel bir çocuk. Böyle olacaksa 30'dan önce yapar mısın?
Yaparım.
<laughs>
Derdiniz ne yani? Hepinizin derdi ben olmuşum. Gerçekten ben olmuşum. Beni bir salın ya.
Anneanne.
Efendim?
Senin derdin ne ya?
Benim tek derdim şu hayattaki Nurseli.
Dede. Derdin ne senin ya? Bir öğrenelim. Nurseli. Baba. Bir derdini öğrenelim senin.
Tek derdim Nurseli.
Başka derdin yok mu?
Yok.
Anne. Anne derdin ne?
Ama sanki gerek yokmuş ya.
Uzamış.
Anneanneyle dedeye sorunca bitebilirmiş.
Bitmesi gerekiyor.
Bence anneanne de bitse iyiydi.
Nursel'in?
Başka derdi yok mu?
Nursel'in?
Anne de iyi RP'de ama anneanneyle anne olabilirmiş.
çok iyi. Evet.
Mommy, I went to the store with Daddy, and some girl said they like Daddy.
Some girl told Daddy they like his hair?
Yeah.
Okay, and what did Daddy say?
He smiled.
Oh, he smiled. <laughs> Oh, he smiled. He want to smile at girls now. Okay, so your daddy trying to meet Jesus today.
Ya.
What dating my girlfriend is like, time of the month edition. Good morning, baby. Good morning. How did you sleep? Good, I'm hungry. You know if I was with you we could get food? Then come over. I can't, you know I'm at work, I can't just leave. It's because you don't like me. Shut up, that's not true, I'm working. Ugh, why do you hate me? Baby, quit that. Shut up, I'm watching TikToks now. Okay, okay. 5 minutes later. Randomly starts crying. You're cheating on me, I seen you liked that girl's post. Baby, that's my sister. Sure it is, bitch. Okay. Lose the attitude, ho. I'm sorry, honey. No, you're not, fuck you. I'm sorry. 15 minutes later.
Bitecek mi?
İnşallah.
I love you. I love you too. Starts crying again. No, you don't, go talk to your hoes.
Tanıdın mı?
Evet.
Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine, Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine.
Be honest with me. What is the real reason why you are not dating right now?
Because my roommate doesn't like the idea of me bringing men home.
For the last time, we're not roommates, we're married.
I didn't know you were in here.
İlkokulda çok sevdiğim bir kız vardı.
Kırılmış boğazım.
Kızla konuşuyor.
Kırılmış boğazım.
Kız.
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar.
Olayı anlatamadım ki ama ya. Allah.
Kırılmış boğazım.
Senin gibi filtrenin ben ta...
Kırılmış boğazım.
Why is some of your hair white?
Because every time you make me sad, one hair turns white.
Oh, really, Mommy? So what did you do to Grandma?
Hidra.
<laughs> Evet.
Vay amına koyayım. Harbi mi lan? Siktir git, buna hayatta inanmam. Ben 5 yaşındayken mi çıktı Shrek?
Ben 1 yaşındayken.
E sen izledin Shrek'i.
İzledim.
Çıktığında mı izledin?
Hayır.
E yani.
Thank you for the happiest year.
Bu okey. Buna çok şaşırmadım.
Senin bir tane yayın vardı. Biz gerçekte Los Angeles'a gidiyorduk. Sen GTA 5'te Los Angeles'ta aynı yere gidiyordun.
İnsanlar ne güzel koşulara çıkmış. Saat burada kaç? 6 gibi herhalde. 6-7.
Bunları sen ekledin değil mi sahilde?
Drag my feet along the floor. I pull my shirt on, walk out the door. Drag my feet along the floor. Then I see you, you're walking across the campus. Cool professor studying romances.
Blow it out.
You want a beer? He's 4! I don't know, what am I supposed to do with him?
Nobody. Absolutely nobody.
Gibi, Rasim gibi, Apo gibi, Ertem gibi, hatta Sinan, hepimiz hanım köylüyüz.
Hanım köylüyüz.
Diğer bir deyimle karı köpeğiyiz.
Öyle deme be.
Hey, hanım
Muhammed Talha, La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın? Aferin benim oğlum.
Muhammed Talha ay.
Ne oldu lan?
Aferin benim oğlum.
Muhammed Talha.
Muhammed Talha. La ilahe illallah mı diyelim?
You drew on Mommy's mirror.
I don't know.
Çocuk çok tatlı.
<laughs> Harbi çok tatlı amına koyayım. Madrid forması var.
Is it you?
No.
Who was it?
It's Batman. It's Batman.
Batman did it.
It's Batman did it.
3 saniye kuralı var ama.
İnanıyor musun 3 saniye kuralına?
İnanıyorum ama boka düşerse de yemem yani.
Yani bilemem abi, 3 saniye kuralı 3 saniye kuralıdır. O zaman boka düşerse de 3 saniye içinde yemen gerekiyor.
İnanmıyorum senden sonra.
Okey.
Mr. Johnson? Oh, hey, Ryan. How you doing? What are you doing here? I'm just buying some groceries. But why aren't you at school? Because it's Sunday. I know, I have a calendar, but teachers can't leave school. What? That doesn't make sense. All teachers leave school every day. So you don't live in the classroom? No, I do not. Do you have friends? What would they call you? Thomas. Who the flip is Thomas? Me. What? No. This is a prank, right? <laughs> Funny. No, this can't be.
If I should have thought of it before I...
Bana hiç inandırıcı gelmedi.
Neyi?
Üçüncü sınıf falan herhalde.
Yani ben hocaların okulda yaşadığını falan düşünmüyordum.
Ben de düşünmüyorum. Ama 8. sınıfta olsam gülerdim sanki bu espri.
Bu şakaya 8. sınıfta olsam mı gülerdim?
Evet.
Anladım.
Began the painting.
It's great. It looks so good.
A little abstract. All right, so what do you got here?
I made Van Gogh's Starry Night.
No, no! No! Oh my God! Oh my God!
Yeah.
Nikki, can you adopt me? Please adopt me, Nikki. I love you. Thank you. Orospu.
Bu hiç beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum lan. Türk olduğunu hiç düşünmemiştim harbiden.
Ne oğlum?
Ya bu ne ya?
Artık bitmeyince gülmeye başlıyoruz ya.
Putin çıkacak, yan çevirecek, sonsuzluk işareti olacak diyorum.
Evet, bu şarkının gelişi.
Yok artık.
Zany boss, suicide door, brand new bag. College girls, give a nigga head in my ride. Rockstar life, so much money, I'll make you laugh. Hey, the bitch they hate, and you can't miss what you never had. Hey.
If you don't like me, bitch, fight me, bitch. Hey, if you don't like me, bitch, fight me, bitch.
Bu yeni akım. İki farklı şeyi yapan insan en yakın arkadaş. Şey de vardı hatırlıyorsan. Işıklarda beklemeden geçen, beklediği için karşıya geçemeyen yine en yakın arkadaş. Tamam. Bir akım daha öğrenmiş olduk.
Evet.
Ben yetişemiyorum da artık bu akımlara. Yayınlarda öğreniyorum.
Fuck you, my child is completely fine.
Hiç bu şekilde tribe girdin mi hayatında böyle saçma sapan?
Hayır.
Ben de girmedim.
Hiç.
I just want you back. I'm running to your side, flying my white flag, my white flag. My love, where are you? My love, where are you? Whenever you're ready, whenever you're ready, whenever you're ready, whenever
Çok üzüldüm lan.
Evet, hoş.
you're ready. Can we surrender? Can we?
Bu video çok iyi ama.
Şimdi sana bir öneride bulunacağım.